Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. <clears throat> Earn to Die 2'nin arkadaşlar ikinci bölümündeyiz. Evet. <clears throat> Earn to Die 2'nin de doğrusu ikinci bölümündeyiz. Dışarıda ses duyuyorsunuz, özür dilerim. Bayağıdır video çekmeye vaktim olmuyor. İşte Minecraft çekmiyorum. Çekmek istemedim ben. Yani çekemedim. Zamanım olmadı. <clears throat> İşte her neyse. <clears throat> Minecraft çekmeyeceğim söylemiştim. Ama diğer oyunları da kafa topunu çekecektim ama yani çekemedim. Vakit bulamadım. İnternetle çekmekten çevirici bir oyun çekmek daha zor. <clears throat> İşte sonra Earn to Die çekeyim dedim bari. <clears throat> Videosuz kalmasın kanal dedim. Çünkü bir kere olmuştu böyle. <clears throat> Bir hafta video yüklememiştim. 5 gün oldu. <clears throat> Yani 5 gün dur video yüklemiyorum. Ama kanalı tabii de takip ediyorum ben. Yorum var mı, yorum geliyor mu, bir şey oluyor mu, herhangi bir şey oluyor mu diye bakıyorum ama yani video çekmeye vakit bulamadığımdan da video yükleyemiyorum yani. O yüzden <clears throat> sesimi açık bırakmışım ama. Oh, tut tut diye korktum. <laughs> Diye korktum ya. <clears throat> Çok öksürdüğümden dolayı da arkadaşlar özür dilerim. <clears throat> Şöyle konuşalım. İlk bölümde de bahsettiğim gibi arkadaşlar bu uzun soluklu bir seri olacak. Seri <clears throat> bitirsem bile yani seri bitireceğiz. Serbest moda başlayacağız. Serbest modu bitirmeyeceğiz. Serbest modda böyle challenge'lar şeyler yaparız. Hem de görevler moduna başlarız. Görevler modunu eklemişler. Gerçekten de çok güzel. Yani en son eklenmemiştim. En son ben oynadığımda görevler modu yakında yazıyordu sürekli. Şimdi gelmiş. <clears throat> Oo, bayağı yerlemişiz ha. İyi ilerliyoruz. Şu ekstra gücü arttıralım. Bir şey kasalım ya. <clears throat> Böyle hep böyle hızlı hızlı alıyoruz bir şeyleri. <clears throat> Bu sefer 3 bölüm kasılacağım. İyi yer kullanmak gerekiyor şu ekstra gücü. <clears throat> Ekstra gücü falan. Yoksa tabii ki de kazanamıyoruz. Kazanamıyoruz. Evet, kafam karışıyor. Kanlar düşüyor. Oyunda kanlar yasaklansın. Falan filan. <clears throat> Minecraft yasaklanırsa bu oyunda yasaklansın. Ne yaptım lan ben? Bana mükemmel diyor. Yanıyor araba, yanıyor. Araba ekstra güç tükendi. Daha geçen geldiğim yere bile gelemedim. Sen bana mükemmel diyorsun. Kafayı çarptım yukarı. Ne öksürdüm be? Al geçti. Resmesi için öksürdüm ama. Gel daha 2-3'leri daha atalım. Mükemmel diye bayağı para verdi ama. Para konusunda sıkıntı yok da. Bu arada arkadaşlar yeni serilerle başlayacağız tabii ki de. Facebook sayfamıza özel Minecraft paket şehir yapıyoruz serisine başladım. O seriyi de arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Çünkü güzel bir seri. Güzel bir seri. Daha ilk bölümü güzel seri olacak ileride. Çünkü şu anda çok az başladık yani. Ucundan başladım. Bu arada arkadaşlar Survival'da gelecek. Hepsi gelecek ama şu an birazcık şey yapmamız gerekiyor. Eğer diye çekiyorum. Sebebi bayağıdır video yüklemediğimden dolayı oldu zaten bu. Bayağıdır video yükleyebilseydim programa göre Minecraft bile yükleyecektim ben. Facebook sayfam bayağı bir video olacak yani. Ama olmadı. Facebook sayfama da video yükleyeceğim galiba yarın. Yarın yüklerim herhalde çünkü pasine geldik cumartesi pazara. İnşallah işim çıkmaz ki. Yıldız'la buluşmayı düşünüyorum bu cumartesi pazar inşallah diyelim tabii ki de. Yani inşallah demeden olmuyor yani. Çünkü her zaman olmaz. Bu yüzden çektiğimi büyükleyeceğim. Çünkü video yok yani video. Bize bak, Mobizen'e bakarsın video vardır bir süre ama video bilmiyormuşumdur. <laughs> Ya ama sırasını bilmiyorum mesela, öyle şeyler oluyor o zaman. Bu arada Sky Bedrock da çekmiyorum bayağıdır. Onu da çekeceğim. <clears throat> Bundan sonra Sky Bedrock çekerim ben ya. Sky Bedrock bitirmemiz lazım. 2'ye de 2'de başladı. 2'nin de şeyine 2'ye de birazcık başladım ucundan da. İşte ucundan yapıyoruz işte bir şeyler. 2'de daha güzel olacak tabii ki de. Tahtayı falan alttan alacağız. Sadece şey olmayacak. Alacağız ne ya? Alacağız yani. Alacağız yani. <coughs> Öksürmemden rahatsız olsun arkadaşlar, çok özür dilerim yani. Bilerek yapmıyorum. Haydi bakalım. Evet oldu. Lan abi. Cim ya abi.
Lan. Ne kötü gelmiş. Abi çok kötü oldu ya. Buna basmayayım her şeyi. Buna basacağım. 22. gün. Abi 15 gün tatil, 15 tatil. <clears throat> Hadi bakalım. Şöyle. Bakalım. Yani şu ilk şeyi ilk arabayı bitirelim de. Bu arada arkadaşlar çok şey bir seri değil yani. Çok yeni bir seri, <laughs> yeni bir oyun değil, eski bir oyun. Çok yani o kadar aman aman bir eski değil ama yani ben eskiden oynuyordum. Eskiden derken de yani bir yıl falan önce oynuyordum. Bir yıl değil de yani 5-6 ay önce oynuyordum oyunu. Abi ben kuramadım cümlemi ya. Şuna bas ya. Delirdim be. Sonra reklam olmasın diye cümleyi değiştirdim. Sonra olmadı. Saçma espriye döndürdüm. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Android'e 2'yi bırakacağım. Sizin aktif olmuyorum hiç orada. Hiç aktif değilim. Facebook sayfası duracak yani. Facebook sayfasını yükleyeceğim. İnanıyorum kendime, yükleyeceğime inanıyorum en azından. Yani en azından yükledim bir tane yani. Onunla iki tane yükledim ama. Yani öyle canım sıkılıyor o video çekerken. Yani vlog çeksem de buraya çekerim. Hediye çekersem de buraya çekerim arkadaşlar. Çünkü hadi sadece oyun kanalıyız mı? Evet, hadi oyun kanalıyız ama yani hem öyle insanların da canı sıkılmasın diye başka tabii ki de şey yaparız yani. Abi ne diyorum ben ya? Başka videolarda çekeriz, başka türden. Oyun haricindeki videoları da çekeriz. Abi açtım. Ya. Böyle olur mu ya? Bunda kaldı ha. Bunu güçlendirelim. Haydi bakalım ne olacak. Haydi bakalım birinci yeri geçiyoruz mu?
Bu arada arkadaşlar büyük bir ihtimalle şeyin ismini şey yazacağım. Birinci Brezilya'ya geldik. <clears throat> Yani gelirsek bir de o var. Onu söylemeyi unuttum. Birinci Brezilya'ya geldik diyeceğim. Bölümün ismini okuyabilirim. Büyük ihtimalle de okuyorum. Yuh, iksir güç tükendi. Kaybettim bu sefer, kesinlikle kaybettim. Ama yuh, oradan oraya kadar. Ben gider miyim? Pişim mişim mişim pişim. Sen böyle bir espri yoktu ya. Abi iyice kafayı yiyorum ha. Saçma sapan espriler söylüyorum. <coughs> Ah, 10. dakika bitmiş mesela. Şimdi ben videoyu bitirmem gerekirdi ama bitirmeyeceğim. Neden? Çünkü canım istemiyor bitirmek. Canım istemiyor. 15 dakika çekeceğim çünkü. <coughs> Öksürme şarkısı yaptım. Bu arada arkadaşlar Facebook sayfamıza özel şehir kuruyoruz serisinde arkadaşlar ismini yazmayı unutmuşum. Özür dilerim. Ve bugün de büyük ihtimalle Facebook'ta söylemiştim. Facebook denen Facebook sayfası ama başını izlemeyenler, saranlara için tekrar söylüyorum. Facebook sayfamız arkadaşlar Minecraft şehir kuruyoruz serisi başladı. Birinci bölümü yayında, ikinci bölümünde çok yakında çekeceğim. Çekeceğim yani, onu bekleyin. Büyük bir ihtimalle birazdan çekeceğim ikinci bölümü. Ama ilk önce Skybedrock çekmeyi. Aa, iksir gücü niye ben tükettim ya? Konuyu değiştiriyorum. Kendi kendime konuyu değiştiriyorum. Ne kadar saçma. Ne kadar yapamadım abi. Reklam vermemek için elimden geleni yapıyorum ama olmuyor. Ve arkadaşlar ikili sorularla ben reklam vermişim. Herkes gidip bu videoyu izlesin. Reklam varmış bu. Oy, dolgu geçelim. Oy. Oğlum ben ne kadar saçma sapan espriler yapıyorum ha. Bunu fark ettim şimdi. <laughs> Videoları o yüzden mi izlenmiyor? <clears throat> Şaka yapıyorum. <clears throat> Ühü yapmaktan zaten bütün video ühü yapmakla geçti. Üstüne de ühü yapmak olacak. <laughs> Şaka yapıyorum. Ühü yapmak ne lan? Ühü yapıyoruz ya biz. Öksürük müziği bile yaptım yani video. O kadar bir şey. Öksürme tedavisi <laughs> gerekiyor bana. Bilerek yapıyorum ha. Sesim yapıyorum, şu an düzeldi. Ama yani <laughs> yapacağım. Çünkü içimde kalıyor. Şimdi kalmasa yapmayacağım. Şimdi kalmasana. O ne lan? Bir şey yok ki. Şarkı yok. Öyle bir şarkı yok. Abi delirmeye başlıyorum ha ben. Öyle bir şarkı yok. Hiç güzel bir espri olmadı. Ama ben ekstra güç tükenmediyse ekstra güç tüken...
Ekstra güç. Beni hayal kırıklığına bıraktın. Seni döveceğim. Şöyle. Ama ne biliyorum ben iyice imice. Ne diyorum ben? Ben. Kafayı yedim ben. Falan filan. Ya.